Yağız atlar düştü yola. Bu yol nerede başladı? Koç yiğitler revan ona. Bu yol nerede başladı? Bir yaman dert ki bu, herkesin kârı hüzün. Kimine ballı ahu, kimine acı üzüm. Yesen de doymaz, yemesen de doymaz özün. Söyleyin ey yarenler, bu dert nerede başladı? Nerede başladı bu gök kubbe? Nerede başladı bu sonsuz satı? Bunca var var iken, her yanı bir diyar iken, insan olan insana muhtaç iken, bu kavga nerede başladı?
Selamun aleyküm teyzeoğlu. Ben geldim. Kadir! Deli Kadir ulan!
Gönül Dağı yeni sezonuyla 6 Eylül Cumartesi günü TRT 1'de.